Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ocak gözlerini temizleyeceğiz. Daha önceden ocak gözü temizliği yapmıştım. Fazla detaylı göstermemiştim. Bu videomda sizlere ocak gözlerinin nasıl pırıl pırıl olduğunu tel çiziklerine kadar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gözlerinizi önünde inanmanız için şöyle tek tek toplayacağım. Şöyle hiçbir ayrıntıyı atlamadan şöyle tek tek topluyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kapkara. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bulaşık parlatıcı. Biraz bundan ilave ediyorum. Çift krem. Bu da parlatıcı arkadaşlar. Bu da krom üzerinde çelik tencereleri falan güzel parlatıyor. Diğeri de parlatıcı. O da güzel parlatıyor. Yalnız arkadaşlar bulaşık telini eski tel kullanmayın. Yeni tel kullanın. Şöyle eski tel kullanmayın arkadaşlar. Yeni tel kullanın. Çünkü eski tel daha da karartıyor. Ben daha önceden temizledim. Eski tel karartıyor. Çoktan beri temizlemiyorum arkadaşlar bunları. Sizlere de göstermek için bayağı oldu. İyice karardı, yağlandı. Temizlemedim. Bilerek temizlemedim. Sizlere nasıl parlatacağımı göstermek için. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi ilave ettik. Şöyle güzelce ikisini bir karıştırıyoruz. Biraz daha çift krem ilave ediyorum. Biraz böyle katı olursa daha iyi olur krem halinde. Şunlar da arkadaşlar bu taşları da yüzleri yağlanır. Böyle kat kat oluyor. Bunlar da arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir tencerenin içine biraz su koyun. Bulaşık tabletiyle 5-10 dakika kaynatın. Üzerindeki yağlar, kirler akar gider. Sadece muslukla yıkasanız tertemiz olurlar. Onlar da o şekilde yapıyorsunuz. Şimdi elimi de yaktım dün. Şöyle gözüküyorsa. Aslında başka bir video çekecektim de elim yandığı için o videoyu çekemeyeceğim. Bu daha kolayıma geldi. Şöyle su döküldü kettle'dan. Şurasını. Bayağı da acıyor. Ben bir eldiven takayım aslında. Oraya tel şey yapar. Evet arkadaşlar eldiveni taktım çünkü tel birden kayarsa o yanık yeri kavlatır. O yüzden. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz.
Teli dediğim gibi yeni tel kullanın. Bir de şimdi erkek gücüyle bayan gücü tabii ki de bir olmaz. Biraz bastıracaksınız arkadaşlar. Şöyle biraz güç uygulayacaksınız. Şimdi nasıl parladığını kendiniz göreceksiniz. Tel çiziklerine kadar göstereceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız inanmıyor. Şöyle. Arkadaşlar videoyu durdurmuyorum ki siz de gözünüzden görün, inanın diye. Dediğim gibi inanmayan arkadaşlar oluyor. Şimdi nasıl parladığını kendiniz göreceksiniz. Özellikle dediğim gibi arkadaşlar yeni tel kullanın. Şöyle getir oğlum ışığı. Şöyle arkadaşlar. Aradaki farkı görebiliyorsanız. Evet. Şöyle biraz yıkayayım. Şimdi tekrar yıkayayım arkadaşlar. Şimdi aradaki farkı görün arkadaşlar. Işığa getir oğlum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arasındaki farkı görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar, inanmıyorsanız. Gördüğünüz gibi aradaki farkı. Bir de burada bakın arkadaşlar. Şöyle. Ya bunu niye gösteriyorum? Çünkü bazı arkadaşlarımız inanmıyor. Yeni almışsınız falan diyor. Şöyle yakınlaştırayım.
Tel çiziklerini de görebiliyorsanız, yakınlaştırdığım zaman da telefon şey yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar tel çiziklerini? Yani daha ne kadar parlak olabilir ki? Pırıl pırıl. Zaten ikisinin arasındaki fark belli oluyor. Şimdi diğerlerini de temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü video bayağı bir uzayacak. O yüzden diğerlerini de temizleyeyim. Hepsini birlikte göstereceğim arkadaşlar. Bunu da temizleyeyim arkadaşlar. Görmeniz için. Şöyle üzerine biraz çift krem dökeceğim. Daha iyi parlaması için. Çift krem çok güzel parlatıyor. Çift kremle yeni bir teline bulaşık parlatıcıyla güzel böyle bastırarak temizlerseniz emin olun pırıl pırıl parlayacaktır. Bunu da temizleyeyim. Geri iki tane kalıyor. Şöyle biraz güç uygulayarak böyle bastıra bastıra temizlediğiniz zaman emin olun pırıl pırıl olacaktır. Yanaştır şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldular. Şimdi şu kalan diğer ikisini de temizleyeceğim. Şöyle tel çiziklerini görüyorsanız. Şimdi şu kalan ikiyi de temizleyeyim. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Küçük olan. Gördüğünüz gibi. Şu eldivenleri bir çıkartayım. Şöyle kapkara oldu.
Şöyle arkadaşlar. Sizler de görün. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Öyle gördüğünüz gibi arkadaşlar işte tertemiz oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan da gösteriyorum. Şöyle yanlarını. Şunu görüyorsanız pırıl pırıl oldu. Görüyorsanız arkadaşlar. Pırıl pırıl. Yani ışık vurduğu zaman belli oluyor ne kadar parladığı. Hepsini gösteriyorum tek tek ister. Arkadaşlar bak güneş vurduğu zaman, ışık vurduğu zaman nasıl parladığı belli oluyor. Görüyorsunuz pırıl pırıl oluyor. Yani çoğu arkadaşımız inanmıyor. Şu karşıdakini görüyorsanız nasıl parladığı belli oluyor zaten. Bak şunları. Yani gözümüzün önünde temizledim arkadaşlar. Gördünüz. Yani hile hurda yok. Çift krem, bulaşık parlatıcı, yeni bir tel. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bastıra bastıra <clears throat> tellerseniz emin olun bu şekilde parlayacaktır. Ya önemli olan biraz güç uygulamak. Yani bunu da ben çekmeyecektim aslında da çoğu arkadaşımız inanmadı. Ben hatta dedim bu videoyu tekrar çekeceğim dedim. Çektim de. Böyle arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.